Casino Chucky kanalından hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün abi geldik 15.000 lira sağlam bir yüklemeyle Sweet Bonanza'dayız dostlar. Şöyle bir çekelim abi. 4000 liradan bir girişimizi yapalım önce. Sağlam sağlam girelim. Bonanza bugün bizi üzmeyecek. Yapıştırıp gelecek. Oyuna geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoyu yorum yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum dostlar. Hadi bakalım Bonanza, sendeyiz. Yapıştır gelsin. Patlatmadan geçmiyoruz. Üzme. Üzüme dön. Üzüm at bir tane daha. Süpersin. Çarpan gelir mi? Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam. Boş atma. Yeter ki boş atma. Erik. Üzüme dön. Abi 42 çarpan 28'den 1176 lira daha aldık. Zararla kapattık abi bu eli. Kötü oldu. Karpuz. Çok iyisin. Şeftali gelir mi? At şeftali de buraya. Hiç sıkıntı yok abi. 106 çarpan 12'den aldık 1272 lirayı daha. Abi 1200 lira bir zararla kapattık bu spini. Sıkıntı yok. Şu oyunun sesini birazcık kısalım. 4K'dan tekrardan girişimizi yapıyorum dostlar. Sendeyiz Bonanza. Yapıştır gelsin. Mavi. Olacak olacak. Gelecek bir şeyler abi. Verecek bir şeyler. Hadi boş atma yeter ki. Dön karpuza, üzüme. Artı 5 gelir mi? Çok güzel abi. Çok güzel. Bu artı 5 de koyuyoruz abi. Hadi boş atma. Hadi hepsi bizde abi bunların. Hepsi bizde. Çok iyisin. Sağlam bir çarpan 10 numara abi. 138 çarpan 19'dan aldık 2622 lirayı. Devamı gelecek. Gönder gelsin. Hadi boş atma. Hadi son spin de ver. Muz. Çok iyi. Muza da dön. 10 numara. Pembe de gelir. At pembe de şuraya. Süpersin. Bir pembe at be. Abi koyduk. Süper koyduk. Yeşil. 10 numara. 264 çarpan 20'den abi koyduk 5280 lirayı. Devam. Zararımızı da kapattık. 10 numara oldu abi bu. 10 numara oldu. Devam. 4K'dan giriyorum tekrar. Hadi yolla Bonanza, sendeyiz. Bugün beni üzmeyeceğini biliyorum. Karpuz.
Hadi boş atma. Son 5 spin, üzme bizi. Çarpan güzel, yanını dolduramadık abi. Hadi son 3 spin. Yapıştır gelsin. Abi bak. Kaşıkla veriyor, kepçeyle geri alıyor. Ben anlamadım ya. 4K ile girdim tekrardan dostlar. Çok güzel. Süpersin. Yeşil gelir mi? Hiç sıkıntı yok. 68 çarpan 16'dan abi aldık 1088 liramızı. Devam. Oradan üzüme dönmek lazımdı ya. Güzel üzüm. Maviden üzümden patlasana be güzelim be. Üzüme dön. Süpersin. 10 numarasın abi. Muz. Çok güzelsin sen. Sağlam bir çarpan. 10 numarasın abi. Koyduk. Burada koyduk işte. 578 çarpan 20'den abi aldık 11.560 lirayı. Kasayı 2'ye katladık dostlar. Hiç sıkıntı yok. Dön maviye falan. Hadi son 5 spin. Burada da koyalım abi. Süpersin. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 30 çarpan 11'den 330 liramızı daha aldık. Son 3 spin. Hadi gönder. Muz, karpuz bizde. Karpuza dön. Sıkıntı yok. Son spinde patlat. Dön muza. Abi 32 çarpan 24'ten aldık 768 liramızı daha. Mükemmel bir kazanç oldu dostlar. Mükemmel bir kazanç. Gerçekten keyfim çok yerine geldi. Alt sınır 23.000 lira olarak belirliyorum. Şöyle 2400'den girelim tekrardan. Burada da koyalım, devam edelim. Hadi. Karpuz. Muza dön. Sıkıntı yok. 31 çarpan 21'den abi aldık 655 lirayı. Güzel başladık. Hadi boş atmayalım. Çok güzel. Üzüme dön. At üzüm bir tane daha. Muza gel. Üzüme gel. Hadi abim. Hadi abim. Son spinde ver. Abi üzme bizi be. Üzme bizi be. Çekiyorum abi. 900 liradan tekrardan giriyorum. Alt sınır 23.000 lira. Hadi. Hadi Bonanza.
Hadi Bonanza sendeyiz. Sağlam bir şovunu yap. Çok güzel. Üzüm, şeftali. Abi patlatsana gözünü seveyim be. Yani bu yapılır mı abi ya? Bu yapılır mı? Yedin. Gerçekten orada bir 2500 lirayı yedin. Sıkıntı yok abi. Biz alacağımızı aldık. O elde çok güzel katladık zaten. Bu oyun bu şekilde bitsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın.